Bey Mahallesi Seyhan Mutfak'tayız. Özellikle düşük gelirli çalışanlar ve öğrencilerimiz öğlen yemeğini gönül rahatlığıyla yiyebilsinler istiyoruz. Gıda mühendislerimizin denetiminde sağlıklı, hijyenik ve ekonomik yemekler yiyebilmeniz için mutfağımızdaki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Toros TV'de Güngör'le Spor Sayfası programıyla bugün sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz HADIRLIGÜCÜ Spor Kulüp Başkanı Sayın Umut Salman. Sayın Salman'a öncelikle hoş geldiniz diyorum. Evet başkanım, yeniden bir doğuşun hikayesi var. HADIRLIGÜCÜ Spor bu süreçte neler yaşadı sizden dinleyelim.
Öncelikle hoş bulduk. Teşekkür ederim hepinize. Biraz zorlu bir süreç oldu. Bayağı bir uğraştık biliyorsunuz, kulübümüz bilinmedik sebeplerle diyelim, kimselerle kötü olmamak için söylüyorum bunu. Yok oldu. 50 yıllık kulüp yok oldu. Ben ve arkadaşlarımız Temmuz'un başından bu yana uğraştık. Çok şükür aldık Hadırlı gücümüzü.
Evet.
Çok detaya girmek istemiyorum o eski kulüple ilgili.
Evet, bu, hani kulüp kurulduktan sonra neler yaptınız? Onlardan başlayalım. Bir de HADIRLIGÜCÜ hangi lige girecek?
Öncelikle ikinci amatörden başlıyoruz. Altyapıda 5 kategoriyle girmeyi planlıyoruz. Şu kulübü kurduk ama zaten kurma aşamasında mahallenin ve çevredeki mahallenin çocuklarıyla beraber şu an 70-80 tane altyapıda oyuncumuz var.
Evet.
Tesisleri yaptırdık. Ufak tefek tamirat, tadilatları var göze görünmeyen. Yaz okulundan kalan futbolcularımız var. Malzemelerimizi koruduk. Üstüne birkaç sponsor kardeşimizin, arkadaşımız sayesinde forma geldi, krampon geldi. Şu an her şey altyapıda yolunda.
Evet, ekibinizde kimler var? Takımın antrenörü kimler?
Takımın antrenörü Mehmet Mutlu hocamız. Yanında da kardeşimiz var. Hadırlı Mahallesi'nde beden eğitimi öğretmeni Serhan hocamız.
Evet, bir de kimlerle görüştünüz kuruluş aşamasında? Yani kimler yanınızdaydı? ASK Başkanı'nın destekleri oldu mu?
Tabii ki Ahmet Başkanımız sürekli ilk günden bu yana yanımızdaydı. Aslında olan süreç başlangıcı mahalle muhtarımızdan başlıyor. Esin Hanım.
Evet.
Haber yolluyor. Hani bu kulübü yeniden var edelim gibisinden. Ben de yanına gidiyorum. Tanıştım. Onunla başladı bu süreç. Sağ olsun sürekli yanımızda oldu kendisi. Ondan sonra Ahmet Başkan'ın kapısını çaldım. Çok sevindi. Ekibimi duyunca yönetici arkadaşları. Ahmet Başkan ilk günden bu yana esirgemedi desteğini. Öyle söyleyeyim ben size.
Çünkü Hadırlı Gücü Adana Amatör'ün önemli bir değeriydi. Çünkü bakıldığında bala kadar yükseldi. Çok yeniden doğmasına biz de çünkü çok sevindik. Çünkü Adana Hadırlı Gücü Amatör'ün önemli bir ekibiydi. Bu kulübe hizmet eden isimler var. Yönetimimizden de bahsedelim Sayın Salman. Ekibinizde kimler var? Kimlerin isimlerini de...
Çok değerli kardeşlerimiz var. Ali Rıza Salman, Fuat Uygan, Yıldırım Çakmak, Serkan Kaya, Okan Duruk, Emre Şıpal, Ethem Deniz İrtegün. Unuttuğum var mı? Sanmıyorum. 9 oldu herhalde.
Evet. Bir de yeni sezonda neler yapacağız? Bir de sürekli sizi takip ediyoruz. Altyapıdaki çocukları görünce ben çok mutlu oluyorum. Çünkü her zaman Hadırlı Gücü amatör A takımı önem verirdi. Altyapısı hiçbir zaman olmadı.
Çok güzel bir konuya değindin.
Evet, bu altyapıdan biraz bahsedelim başkanım.
Bizim en büyük projemiz altyapı. Ama bu lafta değil. Onu söyleyeyim.
Evet.
Bunun sözünü herkesin önünde de verebilirim. Benim en büyük hayalim altyapı. Yıllardır bunun için çok mücadele ettim ben. Zaten şu an yönetimdeki arkadaşlar da bunu istiyor. Bizi destekleyen bir sürü esnaf abilerimiz, arkadaşlarımız oldu. Onlardan da aynı cümleyi duydum. Lütfen A takım Bal Ligi transfer işlerine girmeyin. Mahallenin çocukları ve çevreden gelen çocuklarla bir oluşum içinde olursanız sizi destekleriz. Ve şu an bir haftada da Allah razı olsun herkesten. Olumlu şeyler alıyoruz.
Mahallenin bakış açısı nasıl? Esnafların yeniden Hadırlı Gücü'nün doğuşunu nasıl?
Çok mutlu oldular. Herkes çok mutlu şu an. Çünkü geçen yıl Zeydan Başkanımız bir açılışa gelmişti. Orada şu ibare kullanıldı. Mahallemizin takımı Adana 5 Ocak denildi ve oradaki esnaflar çok üzüldü bu duruma.
Evet.
1978 yılından bu yana olan bir kulüp yok oldu abi.
Tabii geçmişe döndüğümüzde yargılamamak lazım insanları da.
Evet,
Çünkü bak çocuklarımızın resimleri de ekrana yansıdı.
aynen.
Çünkü o artık geçmişi unutmak lazım. Çünkü günahıyla, sevabıyla o defter kapandı.
Aynen.
Artık Hadırlı halkının da Hadırlı gücüne sahip çıkmasını bekliyoruz. Çünkü bir Umut Salman'la bir bitmeyecek bu iş.
Tabii ki.
Salman bayrağı alarak öne çıkmıştır. Çünkü birileri bunu yapacaktı. Ben Hadırlı halkına da sesleniyorum. Umut kardeşimiz yıllardır tanırım, sporu sever, emekçidir. Sahip çıkmalarını bekliyoruz. Çünkü tek başına olmaz. Koç Hadırlı'nın nüfusu bugün
10 bin, ortalama 10 bin.
Evet, çok değerli, birbirinden değerli iş insanlarımız var. Takıma da duyarlı olmasını bekliyorum.
Şöyle yurt dışından ilgi de gördük. Mahallede oturup da yurt dışında yaşayan abilerimiz de destekliyor. Şu an tepkiler çok olumlu Hamza abi, öyle söyleyeyim ben sana.
Şeye baktığınızda mevcut altyapıdaki oyuncuların gelecek için umut veriyor mu?
Yani daha hiçbir şey yapmadık. Yeni başladık. Şu an 70-80 tane futbolcumuz var. Daha da gelecek. Bir kolej havası yaratmak istiyorum ben.
Evet, araç sıkıntısını herhalde çözdünüz.
Çok şükür onu da 2 gün önce çözdük. Haftaya teslim alıyoruz. Araç alırken yanımızda bulunan birçok değerli insanlara buradan teşekkür ediyorum. Yurt dışında Behçet Argan, Agin Artar abilerim sağ olsun. Onlar da desteklerini esirgemediler. Burada birçok esnaf var. Burada ismi şimdi tek tek sayamam. Onlara daha e, daha sonra onlara ben bir teşekkür metni hazırlayacağım kendilerine.
Söyleyebilirsin.
Şu an gerçekten tepkiler çok olumlu ama duyduğum tek cümle şu abi. Lütfen A takıma para harcamayın. Mahallenin ve çevredeki çocuklara değer verelim. Şu an inanılmaz bir forma sponsorluğu yarışması var.
Tabii şu sıkıntı vardı. Adam Hadırlı Gücü'nün formasını giyiyor ama Hadırlı'da oturmuyor.
Ya o da olacak zamanla. 3-4 tane yeni transfer alayım, 5 tane önemli değil ama uzağa gitmeyin, en basiti yıllardır benim yanımda duran dayım bile şu cümleyi kullandı.
Tabii.
Ya maça geliyorum, tanımıyorum hiçbirini. Hani yedekteki oyuncular bile hep dışarıdan. İnsanlar bunu görmek istemiyor Hamza abi. Hani en azından 7-8 futbolcumuzun A takımda görmek istiyoruz. Eğer bu oluşumu başarırsak 3 yıl içinde, 4 yıl içinde zaten hedeflerimiz kendi kendine oturacak. Ama her şey altyapıdan. Tek projemiz, buradan da şöyle bir güzel haber daha vereyim. Çok güzel projemiz daha var bizim.
Evet.
Kız voleybol takımı.
Evet, onu açalım biraz başkan.
Kız voleybol takımıyla ilgili dün bir iki hocayla görüştüm ben. O da bir hafta 10 güne netleşecek. Yani spor kulübü olarak sadece futbolda girmeyeceğiz. Bu yıl Allah nasip ederse bayan voleybol takımı, seneye de şartlara bakın. Yani şartları uygun olursa, oluşursa bayan futbol takımı da düşünülebilir. Çünkü potansiyel var. Hani ben nüfus 10 bin dedim ama Hadırlı büyük bir yer.
Tabii ki Hadırlı'da insanların yüzde Çukurova'ya göçen, Seyhan ilçesine göçen insanlarımız var.
Aynen çok şu an her şey yolunda. Evet, uğraştık, sonunda başardık. Ama biz daha yolun başındayız.
Evet, eski başkanlardan bir destek olacak mı? Misal Hadırlı Gücü'nde ismiyle özdeşleşmiş bir Tufan Boydak abimiz var.
Tufan abi, Tufan Boydak abimiz onaylandığı an beni aradı, yazlıktaydı.
Evet.
Kardeş ne gerekiyorsa yanınızdayım dedi.
Çünkü o Hadırlı Gücü'yle özleşmiş bir isim.
Kesinlikle onu tartışmaya kapalı bir konu. Tufan Boydak Hadırlı Gücü yıllardır.
Formasını giydi.
Evet.
Yöneticilik yaptı, antrenör olmadığında antrenörlük yaptı.
Aynen.
İkinci kümeden takımı devraldı. Bala kadar yönetimdeydi.
Yönetiminde de beraberdim ben.
Hani güzel insanlar vardı hazırlı.
Ender ya
Bilal Enderya abimiz.
aynı anda aradı. Şu ana kadar hala desteğini esirgemiyor.
Hakan Ulkuz'un da yanınızda olacağına inanıyorum. Çünkü Hakan abi Hadırlı Gücü'nde başkanken güzel işler yaptı.
Evet. Biz kapımız herkese açık, herkesin desteğini bekliyoruz. Hakan Başkan'ı da bekliyoruz.
Tabii onları da hem Bilal,
İrfan Şefrek de bu kulübe emek harcadı.
evet, Gökhan Allaç abimiz olsun.
Birçok sayamadım şu an isim var. Herkese kapımız açık. Biz kimseyle kötü olmayacağız. Zaten ben hani konuşmamın başında şu cümleyi kullandım. Eski kulüp nasıl gittin, nasıl oldu o konulara girmek istemiyorum. Biz yeni bir oluşum içerisindeyiz. Herkesi ama herkesi yanımızda görmek istiyoruz. Mahalle bizim.
Evet,
Ve bizim çalışmamda da Hadırlı'da ikameti olmayanları çoğunu yönetime almak istemiyorum. Bak bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Yönetimime de söyledim.
evet,
50 yıllık kulüp ama öyle ama böyle kapandı.
evet,
2 ay uğraş. Seyhan İlçe Kaymakamımız Allah bin defa razı olsun.
evet.
Ahmet Bozan, Emrah Başkan, Çukurova Belediye Başkanı olduğu halde aradım. Abim böyle bir oluşum içerisindeyiz. Ne demek dedi. Yanına çağırdı. Ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Ahmet Başkan'ı da aradı. Yani dediğim gibi bu kulüp çocuklarımızın kulüpleri. Hepimiz iş güç sahibiyiz. Benim yönetimdeki arkadaşlarımın hepsi işveren, çalışanları var. Ama haftada 2-3 sahadalar. Maddi manevi hiçbir şeylerini esirgelemiyor. Yani vatandaşlarımızın bunu görmesini istiyoruz. Bu kulüp çocuklarımızın kulüpleri.
Hani yeniden doğuşun bir anlamı olmalı diyorsun.
Evet, aynen. Bakın tarihte bir ilk kız voleybol takım projesi üzerinde çalışıyoruz. Kızlarımız da bizim için çok değerli. Hele bu son zamanlarda yaşanan olaylardan sonra daha da çok değerliler.
Hani basketbol takımı da oluşur. Zamanla hepsi olacak.
Ya şu anki bu yılki projem altyapıda 5 kategori, A takımda Allah nasip ederse o günleri görürsek şampiyonluk. Kız voleybol takımıyla da bu yıl girmeyi düşünüyoruz. Ve seneye de bayan futbol takımı ile ilgili bir tarama yaparız. Taleplere göre hareket ederiz. Neden olmasın? Potansiyel büyük. Sahamız var, tesisimiz var. Halk arkamızda, neden olmasın?
Tabii ki destek olmadan asla ilerlenemez.
Bizim başka projelerimiz de var Hamza abi şu. Açık ve net konuşayım. Amatörün hani yani bir açık yara var ortada. Ben bütün kulüp başkanlarıma şimdiden söylüyorum. Allah yardımcıları olsun. Amatör desteklenmiyor. Bir futbolcunun bir süper amatördeki maliyeti 50-100 bin.
Evet.
Ya kolay değil bu paraları bir araya getirebilmek. Amatör ruhu bence mahalle ruhudur. Önce mahallenin çocukları, altyapının çocukları. Hani en büyük projemiz şu uyuşturucudan gençler uzak dursun.
Evet. O bizim kanayan yaramız.
Sahanın arkasında biliyorsun ırmak var.
Evet.
Orada gençleri şu an elimizde topluyoruz. Gelin. Futbol bilmezseniz de şu sahaya çıkın diyoruz.
Evet, bir forma, bir şort, bir ayakkabı versen
Evet. Ya çok mutlu oldular.
her şey futbol iyi bilmek değildir. Koşmak, enerji sarf etmek.
Ya, ya Kaymakam Bey sağ olsun, zaten o da bu konuya değindi. Lütfen dedi, gençlerimize sahip çıkın. Ben yine söylüyorum. Benim en büyük projem altyapı. Bayanlarda da voleybol. He, kendi kendine zaten zamanla taşlar yerine oturduğu zaman başarı da gelir. Ama bir binayı düşünün. Altyapısı temeli sağlam olmadan olmuyor. Yani birilerinin desteğiyle sürekli sağdan soldan tutmakla olmuyor bu iş.
Bir de güneydeki kulüplerde birliktelik de var. Örneğin Havuzlu Bahçe Spor, Akkapı Spor olsun. Hep o yöredeki gençlere hizmet ediyorlar. Sizin öbür kulüp başkanlarıyla görüşmeleriniz olacak mı?
Olacak, hepsiyle olacak. Daha evet, evet, hepsiyle olacak.
Akkapı'yla Havuzlu Bahçe, Yeni Beykçi, Beyspor.
Biz herkese elimizi uzatacağız. Az önce de söyledim. Kapımız herkese açık. Sahamızı işte geçen hafta Akkapı Spor ve Seyhan Demirspor'a verdik. Hazırlık maçları yaptılar. Ağırladık. İstedikleri zaman saha şartları mümkün oldukça herkese paylaşırım ben.
Hiç düşünüyor musunuz da bu yıl geçiş dönemi de seneye Güney turnuvası, hani güneydeki kulüpleri bir kaynaştırma amacıyla projeniz olur mu?
Olabilir, neden olmasın. Yani
Çünkü önemli bir eksik.
diğer başkanlarla bir araya gelir, şartlar oluşsa neden olmasın? Ya zaten Güney Adana
Çünkü mini bir futbol turnuvası yapılabilir. Hani bölgedeki gençler birbirini tanır.
neden olmasın?
Hem de lig öncesi önemli bir sınav olur. Çünkü bu sene sizin lig geç başlıyor.
Evet.
Şubat'ı bulur. Onlar maç oynadığı için turnuva imkansız olur ama seneye ortam oluşur. Altyapı kategorilerinde bir turnuva yapılabilir.
Neden olmasın, olabilir. Yani diğer başkanların tutumuna da bağlı. Bunu tek başıma karar veremem. Ama öncülük gerekirse yaparım.
Çünkü baktığınızda hep başarılı kulüpler, Havuzlu Bahçe Spor olsun, Akkapı Spor olsun, Bey Spor, Yeni Gücü.
Akap, evet, şu an çok güzel bir projesi var. Erdem Başkan'la tanışma fırsatım olmadı ama takip ediyorum. Futbolcu transferleri, servisi, alımı, hedef şampiyonluk diyorum. Bunlar güzel şeyler, destekleriz. Elimizden ne geliyorsa yaparız.
Bir de sık sık yönetim antrenmanların dışında toplantılarınız oluyor mu başkan?
Tabii ki her hafta.
Neler görüşülüyor yani?
Çok şeffaf bir yönetimimiz var. Mesela ilk konuşmamız mali konular.
Tabii ki de hayatın vazgeçilmezi.
Biz çok şeffaf. Ya zaten yönetim hepsi çocukluk arkadaşım, hepsi. Hani güven meselesi yok çok şükür. Ama halktan gelen destekle birlikte her şeyi tek tek paylaşıyoruz. Ne yapabiliriz? Nasıl olur? Yani en ufak sorunda hepsi bir anda geliyor. Sahada sulama mı örnek veriyorum eksik? Gece yarısı gidiyoruz. İşte sen geldin mi bilmiyorum abi, son zaman konteynerler falan var orada.
Evet,
Allah razı olsun emeği geçen insanlardan da.
evet.
İşte diyorum ya aklıma gelmeyen birçok insan o kulübe hizmet etti eski yöneticilerden. Yönetim çok heyecanlı, çok istekli ama o heyecanla dengeyi de sağlıyoruz. Hani heyecanımıza yenik düşmek istemiyoruz. Sağlam adımlarla yavaş yavaş kimseleri kırmadan herkesi kazanmak için uğraşıyoruz şu an.
Tekrar muhtarlığa döndüğümüzde Hadırlı muhtarının yaklaşımı nasıl? Yeniden doğuşa.
Zaten ilk başta o vesile oldu. Hani yapabilir miyiz öyle bir şey? Neden olmasın siz arkamızda durduktan sonra? Çünkü sonuçta mahallenin mülki amiri. Hani o kişi şahsıyla ilgili değil. Benim mülki amirim kimse ben onunla hareket ediyorum. İlk günden bu yana saha bakımı olsun. Kenarlar biliyorsun bizim arka taraflarda otlar falan böyle bakımsızdı. Ne zaman arasam Allah razı olsun. Yanımızda yani.
Bir de ailelerin bakış açısı nasıl? Çünkü o çok önemli. Hani sporcuların antrenmanına geliyorlar mı? Takip ediyorlar mı?
Şöyle zaten bizi geçen hafta heyecanlandıran bir konu oldu. Şöyle o altyapıdaki çocuklarımızın özellikle anneleri çok ilgililer.
Evet.
Onların da çok hoşuna gidiyor. Onlar mutlu oldukça biz daha da hevesleniyoruz.
Sosyal etkinlikler olacak mı başkanım? Çünkü sadece bir futbol kulübünden fazlası da olması lazım.
Tabii ki.
Çünkü o yöredeki insanlar saat 5'ten sonra belli bir noktada herkes de evine çekilir. Ama siz antrenman yaptığınızda anne babası, dedesi, halası antrenmana geldiğinde çocuklar da mutlu oluyor.
Tabii onunla ilgili de bir çalışmamız var. Velileri nasıl çekebiliriz? Anne babaları nasıl çekebiliriz diye.
Çünkü bir altyapı müsabakası oynandığında tribünde halası, nenesi, dedesi olduğunda sahadaki çocuğun mücadelesi.
Evet. En büyük şansımız bizim ne biliyor musun Hamza abi?
Evet,
Saha bizim, mahalle bizim. Orada altyapı maçlarımızı da oynuyoruz.
onu diyorum işte.
İşte biraz halk uzak tutulmuş kulüpten. Biz bunları hepsini geri
Tabii ki kendi çocuklar oynamayınca maça gelmemiş. Ben
dönüyor dolaşıyor aynı şey. Sürekli aynı şeyler. Başka çocukları görüyorlar.
hep dışarıdan transfer yapılmış Hadırlı Gücü yıllardır.
Aynen.
Altyapıya kimse bir şey yapmamış.
Allah'ın izniyle hepsi olacak abi. O veliler de gelecekler. O kalabalığı siz de göreceksiniz.
Yani bundan sonraki süreçte Hadırlı Gücü bir altyapı kulübü mü olacak?
Daha çok ağırlıklı. Hani şunu da söyleyeyim. Bu yıl hedef ikinci amatörde şampiyonluk diyorum. Birinci amatöre çıkarsam kendi mahallemin çocuklarıyla gidebildiğim yere kadar giderim. Onu da bu başarıda yine arkalarında dururuz yönetim olarak. Ama altyapı. Hani 3 yıllık bir projemiz var. Ona sadık kalmak zorundayız. Hani bir anlık bir heves ya da ne bileyim e, amatörce kararlar vermek istemiyoruz. Altyapı, altyapı. Ben bunu her zaman söylüyorum ve söyleyeceğim.
Tabii ki altyapı olmadan üst yapı da olmaz. Bir de tabii ki bakıldığında sizin bir aylık gözlemlerinizde umut vaat eden kramponlar var mı başkanım? Biraz erken olacak da ama hani şöyle bir çocuğa eğitim verilse vitrine çıkar.
Abi, şu an
Yani yıllardır birçok önemli oyuncu yetişti Hadırlı'da. Bak Hoca spora giden oldu. Değişik takımlara gidip milli takım forması giyen çocuklar da oldu geçmiş yıllarda.
tabii ki tabii.
Ama son 10 yıla baktığımızda hep sürekli transfer yapılan, sürekli hedef oynayan, pala oynayan, süper kümede ben 30 yıldır bu camianın içindeyim. Bir Hadırlı Gücü Maliye Spor maçındaki kalabalığı görmedim. O anı yani 10 yıl oldu herhalde.
Kaç yıl oldu abi? 10 yıl.
Öyle bir coşkuyu görmedim.
Ben sana söz veriyorum. Bu yıl Allah nasip ederse
Kayan kaynak kardeş yerinde, deyim yerindeyse iğne atsan yere düşmez.
gençlik stadına insanlar kendi imkanlarıyla gelirlerdi.
Evet.
İşte o halkı biz yeniden kazanacağız Allah'ın izniyle.
Çünkü Hadırlı Gücü kendi öz evlatlarını oynattığında ben Hadırlı Gücü stadının hani yıkılacak dedim, kalabalık olacak diyorum.
Aralık, Ocak, Şubat. Ya Ocak'ın sonuna başlıyor herhalde ikinci amatör.
Şubat'ın ikinci haftasında başlar.
Seni ve tüm arkadaşlar o gün bekliyorum. O kalabalığı ben size yaşatacağım.
Çünkü biz gittiğimizde stada zor girerdik bu basın mensubu olarak Hadırlı'ya.
Az önce sosyal projeden bahsettim mesela Hamza abi.
Çünkü evet, sosyal proje önemli.
Ee, tribünlerin bir kısmını bayanlara, bayanlar için.
Ne olur maçtan maç Hadırlı'da oynanacaksa çocuklara söylersiniz, velilere, maç kahvaltısı orada olur. Ailelerle kaynaşıp maça çıkmak daha farklı.
Aynen. Herkesin kapısını çalacağız. Lütfen buyurun maça gelin. Kendi çocuklarınızı izleyin. Bir şunu oturtmaya çalışıyoruz. Ben kendi yeğenimden, ablamın oğlundan örnek vermem gerekiyorsa, şu an o çocuk Hadırlı Gücü'nde oynamış olsa Benim ailem, onun ailesi, amca dayı tarafı en az 50-60 kişi. Her bir çocuğu 50-60 yakın gelir. Bugün 10 çocukla en az 500-600 sadece aileden gelen olur. İşte biz bu havayı yakalamak istiyoruz. Zaten bu havayı yakalarsak biz başarmış oluyoruz. Ama tabii bu bir anda mı olur? Hayır. Zamanla.
Çünkü adam maça, hani taraftar maça geldiğinde Hadırlı'da oturan çocuğun sahada en az 5 tane gördüğünde öbür hafta yanında 3-4 kişiyi daha getirecek maça.
İşte o Hadırlı biraz rakiplerimiz için korkulu bir deplasman olacak. Şimdiden söylüyorum. Saygı çerçevesinde, şefkat çerçevesinde kucaklayacağız tabii ki de. Ama saha içinde evet o tribünde farklı bir atmosfer yaratacağız.
Tabii bir de Pozantı maçı muhteşemdi. 2-0'dan Hadırlı müthiş bir dönüş yaptı.
Hatırlarsan.
2-2 bittiydi.
Çok güzel.
Kümede kaldıydı o zaman.
Hadırlı Gücü'nün mazisi çok büyük Hamza abi.
Evet.
Ya biz kuruluşu 1978'de biliyoruz ve böyle de devam edecek Allah'ın izniyle.
Tüzüğe bu 78'i yazdırdınız mı başkan?
Şöyle aslında biz bir kulüp almadık, iki kulüp aldık. Bir yeniden bir kulüp kurduk. O kulüp kuruluşunda da Kazım Bozan, yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bazı insanlar hedef saptırmaya çalışıyor. Kazım Bozan desteğini esirgemedi. İlk kulüp kuruluşunda kendisi ön adım attı. O da bizi destekledi. Ama Adana Hadırgücü olarak kurdu 1978 ama giremiyor, lige giremiyor. Türkiye Futbol Federasyonu onaylama süreci bir yılı bulur dediler.
Tabii tesis.
Biz de ikinci bir kulüp aldık. Ama o 1978 seneye olacak. Amblemimizi de onaylattık.
İkisini birleştireceksiniz.
Aynen. Ne gerekiyorsa yapılacak. O 1978 ile olacak yani Allah izin verirse.
Evet başkanım, sona doğru da yaklaştık. Bakıyoruz. Zaman uçup gidiyor. Mikrofon sende Sayın Başkan. Son olarak ne dersin?
Hadırlı halkın arkamızda istiyoruz. 8-10 yönetici arkadaşlarla bu işler olmaz. Sen de bu işi biliyorsun abi.
Evet.
Sen 50 yıldır bu camianın içindesin. Biz üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya aday insanlarız. Ve yapıyoruz, yapacağız da. Ama bu vatandaşlarla halkla olur. O halkı da biz geri kazandıracağız. O atmosfer, o kalabalık için ben sana bir söz verdim ve sen onu göreceksin.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben de birkaç cümle söyleyeyim. Hadırlı halkı yeni oluşuma destek vermelidir. Gerçekten Hadırlı mahallemize, güzide bir mahallemizdir. Hakan Ülkuz'u göreve çağırıyoruz. Tufan Boydağ'ı çağırıyoruz. Gökhan Alaç, İrfan Şeflek abilerimiz takıma sahip çıksınlar. Gençlerin yanında olsunlar. Hadırlı gücü var olsun diyorum. Ben bir gün bizi kırmayarak yayınımıza katılan başkanımıza teşekkür ediyoruz. Haftaya bir başka Güngör'le Spor Sayfası programıyla sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bey Mahallesi Seyhan Mutfak'tayız. Özellikle düşük gelirli çalışanlar ve öğrencilerimiz öğlen yemeğini gönül rahatlığıyla yiyebilsinler istiyoruz. Gıda mühendislerimizin denetiminde sağlıklı, hijyenik ve ekonomik yemekler yiyebilmeniz için mutfağımızdaki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.